Ben e, Yunus Çağrı İbiş'in annesi Seçil İbiş. Bugünkü e, çalışmada e, gördüğüm şeyler beni çok mutlu etti. E, inanın oğlumdan çok ben heyecanlandım. İlk defa böyle bir projede e, görüyorum Bilecik şartlarında. Bundan da çok e, gurur duydum. Oğlumla gurur duydum. E, oğlumun e, kişisel olaraktan e, kendini anlatma sıkıntısı vardı. Bunu aştığını gördüm. E, aynı zamanda e, hırslandığını, becerebileceği şeylerin ol-, olabildiğini, gö-, yapabileceğini gördüm. Ben oğlumdan çok çok daha fazla heyecanlandım. Çok mutlu oldum. Ee, diyebilecek hiçbir şey bulamıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Öğretmenlerimizin, sizlerin, e, sizlerin böyle çıkabileceğini hiç düşünmemiştim. Oğlum evet evde bir şeyler söylüyordu, heyecanıyla ilgili birçok şey anlatıyordu ama hani sizlerin bu kadar sıcak olabileceğini, bu programın bu kadar güzel olabileceğini e, inanın hiç tahmin etmiyordum. Çok teşekkür ederim hepinizden. Çok teşekkür ederim.
Biz katılımınız için teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.